Nöral terapi nedir? Çeşitli hastalıkların, özellikle de ağrılı durumların iyileştirilmesinde, tanınmasında lokal anestezikler kullanılarak uygulanan bir enjeksiyon tedavisidir. Nöral terapi, otonomik sinir sistemi ya da vejetatif sinir sistemi, diğer bir deyişle de parasempatik sempatik sinir sistemi olarak bildiğimiz sinir sisteminin çok özelleşmiş bir bölümü üzerinden etkisini gösterir ve beden üzerinde regülasyon yapıcı, düzenleyici bir etkisi vardır. Bilinen klasik tedavilerin dışında nöral terapi sadece şikayeti durdurmaya, semptomu durdurmaya yönelik değil, hastalığın, sorunun kökenine, temeline inmeye odaklanmış, bütüncül bakışa sahip, oldukça etkin ve bilimsel temellere dayalı bir tedavi şeklidir. Hangi durumlarda nöral terapiden yararlanabiliyoruz? Genellikle ağrılı durumlar başta olmak üzere çok geniş şikayet ve hastalık yelpazesinde nöral terapiden yararlanabiliriz. Baş ağrıları, migren, gerilim tipi baş ağrısı, küme tipi baş ağrısı, boyun, sırt, bel ağrıları, cerrahi gerektirmeyen bel ve boyun fıtıkları, romatizmal ağrılar, eklem ağrıları, tenisçi dirseği, golfçü dirseği ya da karpal tünel sendromu gibi sinir sıkışmasına bağlı sendromlarda, fibromiyaljide, kronik alerjiler ve astım, alerjik astım gibi problemlerde, kronik bağırsak hastalıklarında, irritable bağırsak sendromu, daha çok biz bunu huzursuz bağırsak sendromu olarak da biliriz. İltihabi bağırsak hastalıkları, Crohn, ülseratif kolit gibi hastalıklar, yine kronik kabızlıklar, kronik ishaller, bir neden bulunamamış bu tür şikayetlerde, kronik yorgunluk sendromunda, anti-aging amacıyla, detoks kapasitesini arttırmak amacıyla, kronik sinüzit, sık üst solunum yolu enfeksiyonu geçiren kişilerde, trigeminal nevraljide, zona sonrası meydana gelen kronik geçmeyen ağrılarda nöral terapiden yararlanabiliriz. Ve bunun dışında başka sayabileceğimiz akla gelmedik şikayetler, sorunlar da olabilir. Nöral terapiyi tek başına bir hastalığın tedavisinde uygulayabildiğimiz gibi klasik uygulanmakta olan tedavilere destekleyici olarak da nöral terapiden yararlanabilmekteyiz.